Evet arkadaşlar, modlarla Survival Süper Kahraman modu üçüncü bölümüne eve girer girmez yaratık saldırısına uğrayarak başladım. Ben de dedim bari burada bölümü başlatayım. Huu! Hoş geldiniz. Sandığımızı kullanalım gidip. Oo, sandık. Sanırsam daha fazla sandığa ihtiyacım olacağı için şunu buraya koyabilirim. Neyi koyacağım şimdi mesela buraya? Bakın şu gereksiz her şeyi koyalım buraya böyle. Aynen. Modla alakasız her şeyi buraya. Oh. Oh shit. Oh shit. Seni buraya koyacağım. Sonra iron'larımı alacağım. Iron'ları da buraya koyacağım. Oha! Müthişsin. Efsaneydi bu. Mükemmel. Gerçekten mükemmel. Tamam. Sizin gibi gereksiz her şeyi en tepelerde tutalım böyle. O seni vermiyorum. Seni vermiyorum. Sen benimlesin. Madeni de buraya koyacağım. Şuradan bir yerden tahta alacağım. Where is my tahtas? Tahtalarım nerede? Bir dakika. Miss Marvel botu olmalı bende. Hah, burada. Dönün dön dönün dön. İlk süper kahramanımız geliyor beyler. Oh yeah, regeneration'ı var. Artık kestik o golemin amına koyduk. O golemin amına koydum ben. Bekleyin, o golemin amına koyacağım. Bekleyin bekleyin. Dur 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 dur. Geliyorum dur. Seninle alacağım, sandık yapacağım ama ilk önce gel buraya. Sen gel sen gel. Aha, sen gel. Örümcek beni sinir ediyor, evimin içindeki örümcek. Seni alalım şöyle. Şöyle en alta koyalım gerekli madenlerimizi. Ondan sonra bunun içindeki daha fazla gereksizlerimizi toplayalım böyle. Şöyle bütün gereksizleri alalım. Diğer sandığın içine yığalım. Böyle hoppa. Aha, biri yandı. Ev yanıyor mu peki? Yok, ev yanmıyor. İyice dinlemek için yaklaştım mikrofona falan. <laughs> Ama ev yanarsa çok tehlikeli ya. Evin yanmasını istemiyorum. Şunları alalım. Madenler falan filan, birazcık daha bir şeyler varmış. Ee, şuraya şuraya şöyle şöyle şöyle. Şöyle hiç süper kahraman şeyi koymadık değil mi? Yok, koymamışız. Tamam. Tamam, güzel. Şunları da koyalım. O yok, sen gel. Sen git. Sen de git. Tamam, güzel. Ne yapacağız şimdi biliyor musunuz? Puck'ın botları. Tamam. Puck'ın botu. Joker'in botu. Squirrel Girl. Squirrel Girl. Catwoman'ın tuniği. Invisible Woman'ın şeysi. Daredevil'in botu. Daredevil'in kafası. Dare Ambush'un bilmem nesi. Ambush'un botu falan filan. Böyle bu şekilde dizebiliriz bunları diye düşünüyorum. Aynen öyle. Şuraya şey de gelecekti aslında ama yok artık, yapacak bir şey yok. Bunun özelliği ne bilmiyorum. Dışarıda deneyeceğim. Gidiyoruz. Golem'e gidiyorum. Golem'in ağzına sıçacağım.
Aha. Lan bu ne lan? Oğlum bir git ya. Bu nasıl özellik ya? Başka yok mu ya? Bu nereden çıktı? Çek git ya. Çek git ya. Özelliğine sıçacağım. Koltuk oluyor zaman. Oh, yolda giderken koltuğa dönüşürüz. Tamam, ne güzel. Evet. Oh, kadın geliyor. Kadın geliyor. Oh. Aha, koltuk oldu amına kodum. Çok güzel gerçekten. Özelliğine hayran kaldım. yüzde yüz satacağım yani. Yok, satmayacağım da Point Converter gelince, Batman'e yaklaşınca direkt bunu satacağım yani. Ben bunu hayatta tutmam kostüm olarak. Bu ne biçim şey ya? Özelliğe bak. Allah, saldırmalık adam geldi. Koltuk oldu amına kodum. Bir dakika lan, golemi kesmekte kullanabilir miyiz diyecektim. Yok. Hani koltuk olunca saldırılamaz hale gelse anlayacağım. Ama o da yok. Ben böyle gereksiz bir özellik görmedim o yüzden. Aha, blind bag mi çıktı? Yok. Artık her şeyi blind bag olarak görmeye başladım. Blind bag, kör, kör çanta. Kör çanta. Denen den denen den. İki tane yaratık var. Seni keseyim bir. Seni de keseyim bir. O puan. iki yüz yirmi beş puan. Az kaldı. yirmi beş puan sonra point converter'ımızı alacağız. Ama bu bölüm daha önemli olan şey golemin amına koyacağız. Oha, regen bile kesmiyor bizi. Aha, aha öldürdüm. Öldürdüm. Vallahi öldürdüm. Vallahi billahi öldürdüm. Oh yes. <gasps> Ölüyordum az kalsın. Tamam tamam, sakin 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 sakin. Oh, blind bag beş. Hı? Bu ne ya? Bir dakika, bir şey daha var yukarıda. Explosive tip atıyor büyük ihtimalle ama olsun. Ne oluyor ya? Ha, kule patlıyor. Ağzına tüküreyim. Amına koduk. Sıçtık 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 sıçtık. Atla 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 aşağı atla. Ne yapıyorsunuz gerizekalılar? Öleceğiz, hepimiz öleceğiz. Çekilin çekilin. Çekilin yoldan. Buradan değil. Sıçtık sıçtık sıçtık. O puan. O iki yüz seksen bir puan. Huu, bitches. Görüşürüz. Adios amigos. O ne lan? Blok galiba. Oha. Kılıç. Siktir git. Puşt. Ben o kılıcı istiyorum. Oh yes. Ha bir dakika, o kılıcı yere attığımızdan gelmiş olabilir. Ha bilmiyorum. Belki de golemden düşmüştür. Belki golemden düştü. Tutacağım o yüzden. O kılıç benim. It's mine. Not yours. Give me the... O bir dakika. Belki bot da düş- Ay, kıyafetimiz de içinden fırlamıştır. Kıl... Abi bir dakika lan, bu bildiğin tertemiz kılıç ya. Kılıcı kullanmıştım. O üstümüz golemin içinden içinden çıksaydı çok güzel olurdu ya. O giden üstümüz. İhtiyacımız vardı çünkü bizim ona. Aha puan.
Bakın puan. Bir baksak mı şöyle içeriye bir daha ya? Dur hadi son. <gasps> Bir tane bak, iyi ki girmişiz lan. Son bir parti, partiyi daha iyi ki kesmişiz. İçeriden poşet çıktı. Poşet açmak çok zevkli ya. İçinden bir şeyler çıkıyor böyle. Sürpriz oluyor resmen. O iron çıktı. Ya bir siktir git, gözünü seveyim, siktir git ya. Oh shit. Oh shit. Shit. Kulenin de son parçası kırılmış zaten. Boşu boşuna heyecan yapmışız. Daha patlayacağı yokmuş yani. Çekilir misin? Çekilir misin? O ambush bak. Oo, bir tane daha poşet. Ambush bak bitebilir ha. Kafası lazım. O Catwoman'ın pantolonu. Bayağı bir kahramanı yarıladık biliyor musunuz? Çok hızlı gidiyoruz şu anda. Şu anda hatta Blue Beetle mıdır nedir onu bile tamamlayabilirdik neredeyse. Pantolonunu mal gibi, üstünü mal gibi kaybetmeseydik. O selam. Her şeyi toplayacağım. Selam canım, ben senin amcanım. Müthiş esprili videolar için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Dur bakayım. Ay. Ay. Lan. Squirrel Girl. Bunun zaten kafası vardı. Kafasına sıçtım. Hadi gidelim. O puan. O bir tane daha puan. O artık gitme zamanı. Hadi son bir kat daha ineceğim. Son bir kat. Ondan sonra da gidiyoruz. Gidiyoruz. Aha bir tane daha. Oğlum iyi ki, iyi ki iniyormuşum lan. İyi ki son kat mon kat deyince işe yarıyor bak. Ne güzel. Pa- pantolon çıktı işte. Ha, pantolon diyorum. İçinden pantolon çıkarsa efsane olacak. Tüh be. Ulan Blue Beetle'ın kafası kaldı. Ka- çıksaydı üzülürdüm ya. Konuşamıyorum ki. Neredeydi? Ha, oradaydı. Neredeydi evimiz? Oradaydı evimiz. Sanki bir şey çıktı ya. Yok, çıkmamış. Artık paranoyak oldum. Her şeyi poşet olarak görüyorum. Sanırsam bu bir manyaklığın başlangıcıydı. Oh. Shit. Oha, creeper kaynıyor. Bir sürü creeper öldüreceğim. Seni de öldüreceğim. Bana blind bag verin. Blind bag verin bana. Blind bag'lerinizi... Oh vallahi verdiler lan. Eyvallah abi. Ciddi değildim ama olsun. Teşekkürler. Kurtulduk buradan. Bunun güzel özellikleri yok mu ya? Ya bu kadının bir güzel özelliği olsaydı ya. Yapma be. Yapma be. O kadar kastık puanını. Güzel bir özellik ver bari be. Dur hadi şunu açalım. İçinden pantolon çıkacak. Shadow Cat'in çıktı. Tamam. O da olur. Shadow Cat ne lan? Oy. Ben burada bilmediğim bir sürü kahraman var. Bu üzerimdeki saçmalık kim bilmiyorum mesela ben. Ulan bir gün geleceğim şu ev yanmış olacak diye çok korkuyorum lan. Her bölümden sonra save'ini alacağım ben bunun. Korkunç, korkunç bir şey çünkü. Düşüncesi bile korkunç.
Gidiyoruz. Of of of, şu pantolonlara bak be. Kataloğu, mataloğu her şeyi alıp gidelim hadi. Dur. Şuraya gereksiz her şeyi bırakacağım ama. Ee, chest yanımızda kalsın. Seni bırakacağım, seni bırakacağım, seni bırakacağım, seni bırakacağım, seni bırakacağım, seni bırakacağım, seni bırakamıyorum. Seni de bırakamıyorum. Seni de bıraktım. Tamam. Artık geri kalanları alabiliriz sanırsam. Seni de aldım, seni de aldım. Her şeyi aldım, gidiyorum. Her şeyi aldık, gidiyoruz. Eşyalarımızı satmaya. Ey. Amına kodumunun. Ne oluyor? Gözünü sevdiğim dur. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Dur dur dur. Allah kahretsin dur. Dur gözünü seveyim dur. Gözünü seveyim dur. Sıçtık. Ya demin söyledim ya. Geleceğim ev yanmış olacak diye düşünsenize falan dedim ya. Var mı böyle bir şey ya? Tamir etmem gerekecek şimdi bütün evi. Amına kodum. Kaltak. Bir tane game rule vardı. Ah, do fire tick orada. Do fire tick false. Sanırsam oldu. Birazdan deneyeceğim dur. Gidelim de be. Evi de evi düzelteceğim ya, acelesi yok. Çok yanmadı Allah'tan. Korkunç bir şeydi ama. Ha niye game mode'dayım hala ya? Game mode sıfır. Hay amına kodum ya, bana iş çıkardı boş boşuna. Hmm. Sandık seni buraya koyacağım. Şuraya kataloğumuzu alalım. Aldım mı? elli puanım kaldı hem de ha. elli puan. Tamam, seni şuraya koyuyorum. Oo. Yuu, iyi puan. Shadow Kit'in pantolonu. At gitsin. Ha, botu pardon. Joker'in. Oh yes. Catwoman. İstemiyorum Catwoman Woman. Oh yes. Catwoman. Oh yes. Dur. Sizleri üstlere alıyorum. Sizleri aşağıya alıyorum. Ha dur. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Çok güzel puan geliyor be. Çok güzel puan geliyor be. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Lan az geldi lan.
Az geldi lan. Shit. Başka bir şeyim yok mu? Bu kadar mı? Tamam, idare eder. Uçamıyoruz mu? Bari uçabileydik lan. Bu niye burada kalmış? O etrafı aydınlatıyormuş. Keşke alaydım. Neyse, elimizde gezelim bununla. Batman'i almak için hiçbir puanımız yetmedi mi Batman'in hiçbir parçasına? Ee, nerede Batman? Oho, wow. Oho. Vallahi sıçtık. dört yüz, dört yüz, dört yüz, dört yüz, dört yüz. Vallahi sıçtık. Üzerimdekine mahkumum. Hem de tier bir. Ben gidip evi yapacağım. Sonra bölüme devam edeceğim ya. Evet arkadaşlar, düzelttim evi, geri döndüm. Yani bunda şey ateşi kontrol ettim. Ee, bir daha yanacak mı diye. Yok, game yaptığımız game rule işe yaradı. Hmm, bir tane kule buldum, oraya gideceğim. O kuleyi patlatacağım bir de. Ama şey istiyorum, yemek. Yemeğim yok. Buralarda bir yerde yemek var mı güzel? Hmm, yiyecek güzel bir şeyler var mı? Yemek var mı? Bu var. Sonra seni pişirebiliriz. Seni alalım da şöyle. Pişireceklerimizi hazırlarız. Patatese ihtiyacımız var. İleride ekeceğiz onu. Ne yiyebiliriz? Gri mantar yok mu ya? Aa var. Vallahi var. üç kasede çorbamız var. Güzel. Başka bir şey var mı yiyecek? Görebiliyor muyum acaba? Kör mü oldum? Göremiyorum galiba. Bir şeyler vardır mutlaka ama. Bunları ekmemiz gerekiyor, şunları. Patates var bir de. Başka bir şey yok, tamam. Huu, nice. Koy. Koy. Oh yes. İşte bu be. İşte bu be. Ne kadar hızlıyız. Ne kadar hızlı. Ne kadar hızlı. How fast. Oh. Hiçbir şeyimiz kalmadı burada gördüğünüz gibi. Şu gereksizleri de buraya atmaya devam edelim. Devam ediyoruz. All right. All right. We are good to go now. Şunu atabiliyor musun? Atamıyoruz. Tamam. We are good to go now. İkinci kuleye gidiyoruz. Burası da mı yanmış diyecektim. Oradaki camı yanık olarak gördüm. Allah'ım ne kadar korktum. Cidden korktum lan. Oğlum ev yanmasın bir daha ya. Çok zor, çok korkunçtu. Çünkü save'i ilk bölümünün save'i. Bir daha o kadar şey oynanmaz ya. Şuralarda bir yerde bir kule olacak. Ben oraya gideceğim. Şu tarafta. Aynen ona doğru gidiyorum ben. Oh yes. O kuleyi patlatacağım. Ondan sonra onun içindeki golemin de amına koyacağım. Aha orada bak gördüğünüz gibi. Oraya gideceğim ben şimdi. Şimdi oraya gidiyorum. Yemeğimiz az ama ya. Çok koşmasak mı? Koşalım amına koyayım. Siktir et ya. Ya bu karakterin başka gücü yok mu ya? Yanımızda kemik var mı? Tüh, kemikleri bıraktım ya. Şu köpekleri alırdım ne güzel. Etraf köpek kaynıyor. Ama sonra evime kadar falan geliyorlar. O zaman rahatsız etmeye başlıyor. Facebook'tan bildirim geldi. Facebook'unuzu kontrol etmeyin. Size de geldi mi ses bilmiyorum ama yine de kontrol etmeyin. Şu oh yes. Geldik.
Oha çok güzel ağaçlar lan. Baltamız olsaydı tık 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 indirdik şimdi şöyle çat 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 koy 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 insin çat çat çat. Selamünaleyküm. I am back bitches. Yes. Kulelerin düşmanı. Baturay. Coming. I am coming. I am back bitches. Still alive bitches. I am back. Oha oha oha. Var mı başka? Başka bir şey var mı? Oo yok. Devam edelim yukarıya doğru. Golemi keseceğiz amına koyayım. Golem en güzeli. Golem en güzel ödül bizim için. Aha bir tane daha blind bag. Seni de keselim. Senden de blind bag çıksaydı. Oo senin de o yemek çıktı içinden. Oo yemek yemek yemek. Oo bir tane daha blind bag. Bir tane daha blind bag çıktı. Oo yeah. Yukarıya doğru devam ediyoruz. Yukarı. Yukarı. Oo bir tane daha çorba yapacak eşya çıktı. Devam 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 yukarıya. Yukarı. O bir dakika, canımıza ne oldu öyle? Golem nerede? Golem en üst katta değil mi? Başka blind bag yok mu? Neden bu kadar çok soru soruyorum? O iki tane blind bag oldu. Yanıyoruz mu? Ne oluyor ha? Biri vuruyor sandım, korktum. Demin pencerede bir şey gördüm sanki. Bir geri alıp bir baksanız oraya ya. Sanki bir şey vardı pencerede. Ben de editlerken bakacağım. Oh yes, iron kılıç. Devam devam devam. Goleme doğru yola gidiyoruz. Goleme doğru. Golemin amına koymaya gidiyoruz. O chain, chain kask. Ama istemiyorum. İhtiyacımız yok çünkü, anlıyor musunuz? İki tane paket var ya. Dur hepsini birlikte açacağım. Tepeden inşallah bir de tier beş çıkarsa. O kitaplık. Tier beş ile beraber açarız. Bet. Niye bazı kulelerde olup bazısında olmuyor? Niye burada yoktu mesela? Ben anlamıyor. Ben anlamıyor. Acaba akşam mı olması gerekiyordu? Gitti gerizekalı aşağı düştü. Neyse ben de sizi keserim lan. Başka kule varsa ona bile giderim lan. Başka kule var mı lan? Şuradan bir bakalım. O şurada var sanırsam. Aynen orada da var bir tane. Ona mı gitsek lan? Uçarak ona gitsem sonra orada devam mı etsem acaba? Bakalım orada golem var mı? <gasps> Poşet düştü, poşet düştü. Aşağı poşet düştü. Alacağım onu. Gördüm onu. Poşet orada biliyorum. Burada. Aynen burada. Dur. Ben diğer diğer şeye gideceğim. O. İki tane olmuş ya. Diğer kuleye de gideceğim ben. Uçarak gideyim. O bir tane daha poşet. Oha bir tane daha poşet. Arka oha bir arka arkaya poşetler çıktı. Allah'ım ne kadar güzel şeyler çıkıyor. Hadi açalım. Daha fazla biriktirmek istemiyorum. Merak ediyorum ne çıkacak. Oo lan Blue Beetle'ı tamamlamıştık var ya. Vallahi tamamlamıştık. Bunu satıyoruz, bunu satıyoruz, bunu da satıyoruz. Bunu satmayacağım. Ya da satacağım Batman'i alana kadar. Çünkü onu ileride istiyordum. O teleporter. Evet, istediğin yere bakıp bakıp teleport olabiliyorsun. Mükemmel bir özelliği var bence. Ama ileride alırız zaten, sıkıntı değil. O yüzden Batman'e kadar satacağım.
Oy. Gel bakalım. Ben diğer, diğer bölümde diğer kuleye gideriz canım, ne olacak ya? Zaten uzun olacak bu bölüm. Oh. Oha. Ee, Billy Club. Bir dakika çekilir misin? İhtiyacım var o poşete benim. Şu anda onu almak istiyorum. Heh, tamam aldık. Açalım bir de bakalım ne çıkacak. Aha, yere düştü lan. Bu ne? Pak. Pak'ın eşyasını da yeni sattık. Neyse zaten istemiyorum. Pak kimse. Pak'ı tanımıyorum bile. O yüzden istemiyorum. Tanımadığım için istemiyorum yani. Belki de güzel bir şeydir, bilmiyorum. <laughs> Belki de güzel bir özel... Yine Facebook'tan bildirim geliyor. Siz bakmayın. Size gelmiyor. Sizin... Oo. Bir dakika lan, ben spam çeksem acaba. Ev neredeydi? Ha, orası evimiz. Explosive atıyor. Gidip hemen bunları satalım. Ondan sonra bölümümüzün de sonuna geliriz zaten. Diğer bölümde gider başka bir tower'a gideriz. Arka arkaya çekiyorum. Sarıyor çünkü. Batman'e doğru yolumuz bu şu anda yani. Yapacak başka bir şey yok. Eğer Battle Tower'ı da videoda yapma diyen varsa yani ne yapacağız videoda başka? Gayet zevkli bence. Gayet bol aksiyonlu, bal aksiyonlu oluyor. Batman'e doğru da en hızlı yol yani. Durmadan poşet çıkıyor. Puan kasıyoruz bir yandan. Şu anda mesela şunları satınca... Aa, bir dakika. Uy, evin içine bak ya. Ah ah, pardon abi. Elektrikli tel bunlar arkadaşlar. Evin yanma sebebi. Büyük ihtimalle elektrikli teller ate zombilere bildirim bana geliyor. Bakmayın. Zombileri yaktı. O yüzden oldu büyük ihtimalle. Neyse ben gidiyorum. Şunları satacağız. Şunu da yiyelim de. üç yüz seksen beş puan. Hmm. Şu kafa belki dört yüz puan olacağız zaten ya. Ana. Abo. Dur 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 dur. Sen uzak dur. Sen uzak dur. Sen uzak dur. Sen uzak dur. Burası çok tehlikeli ya. Ben burayı da patlatabilirim yanlışlıkla. Sen bir gel. Tamam. Puan aldık yine. üç yüz seksen yedi puan. Zombi başına, ay yaratık başına iki puan falan geliyor herhalde. Neyse. Ateşli ateşli bir şeyler atacaktı da, da durdurduk. Nightcrawler'ın kafası. Puck'ın tuniği. Çok az puan veriyor her şey. Blue Beetle. mister Mar... Seni yakabiliyoruz mu acaba? Bakayım. <laughs> Öyle kalıyor. Aha, bukta kaldı. Ha, kalmadı. Tamam, dört yüz elli yedi puan. Katalog. Batman. Oh yes. Oh yes. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Üçüncü bölümden bu kadar. Tamam, iyi. Az kaldı. Bunu da satacağız. Çat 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 diye ileride. Alırız herhalde ya. Ya alırız ya. Basit ya. Ne olacak? Batman, biz Batman olamayacağız da kim olacak?
Batman oluruz ya. Kısa zamanda oluruz herhalde gerçekten de. Oluruz değil mi? Oluruz oluruz. Sonra bak ne yapacağım biliyor musunuz? Burayı göstermedim galiba. Batman olunca Batman'in özelliği shift'e basınca havada süzülebiliyorsunuz. Ha, burayı gösterdim pardon. Dur. Şurayı kapat. İçeride kaldım. Ha. Buradan böyle atlayıp shift'e basacağım. O süzüle süzüle gideceğim. Ama şimdi yapabildiğimiz tek şey bu amına koyayım. Öyle bir saçmalık görmedim ya. Özellik diye bunu koymuşlar ya buraya. Koyanın da bu karakteri çıkaranın da ben ta Aa. Ama golem neden her kulede olmuyor? Ben onu anlamadım ki. Acaba dedim Peaceful aldığından mı orada bu golem, bu tower'daki golem gitti dedim. Anlamadım. Orada çıktı golem, ne güzel işte. Hmm. Her tower'da golem olması gerekiyor benim bildiğim. Ben bilmiyorum. Ben anlamadım. Neyse. Ee, diğer bölümde başka bir tower'a giderim herhalde, bilmiyorum. Oha. Ha, bunlar benim bıraktıklarım. Pardon. Unuttum. Şurada ha, selam. Ama yapmadım malı. Aa, bir dakika, zombi ben zaten üç yüz kere öldürdüm. Bana niye zombi morfu geldi ki? Yine benim bildirim. Neyse, daha fazla bildirim gelmeden ben de kim kıçını yırtıyorsa ona bakayım bari. Ee, diğer bölümde yine bir Battle Tower'a gideriz artık. Bir tane de tarla yaparız falan filan, takılırız arkadaşlar. Ee, tabii ki serinin devamını istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Daha abone olmadıysanız mutlaka abone olun ki video yüklendiğinde haberiniz olsun. Bir dahaki videoya kadar hoşça kalın, bay bay.